Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. 63 aranan şahıs yakalandı, 9'u tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Dedektifleri ekipleri tarafından 63 şahıs yakalandı. Yakalanan şahıslardan 9'u tutuklandı. Tutuklaması olan şahıs yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin çalışmaları sonucu 4 yıl 2 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıs yakalandı. Feci kaza anne ve kızı birbirinden ayırdı. Cide'de elektrikli 3 tekerlekli moped araçtaki anne ve kızına araç çarptı. Kaza sonucu anne Hatice Şimşek hayatını kaybetti. Sosyal medya için kamelyayı ateşe verdiler. Cide'de 4 genç sosyal medyada etkileşim alabilmek için sahil kenarında bulunan kamelyayı ateşe verdiler. AK Parti Belediye Başkan Adayı Tahsin Babaş 4 Şubat Pazar günü TV Net'te Hasan Erdoğan'ın canlı yayın konuğu oldu. Tahsin Babaş, Kastamonu'yu hem tanıyor hem de biliyorum dedi. Hasan Baltacı ziyaretlerini sürdürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı ziyaretlerini sürdürüyor. Musa Özdağ anıldı. Türkav Şubesi ve Kutlu Bilgi Derneği tarafından ilahiyatçı eğitimci yazar Musa Özdağ için Kur'an'a adanmış ömür temasıyla anma programı düzenlendi. Kadir Yalçın'dan Başkan Vidinlioğlu'na ziyaret. İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Kadir Yalçın, Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu'nu ziyaret etti. Kaymakam evinde ölü bulundu. Kahramanmaraş'ın Ekinözü İlçe Kaymakamı Mesut Coşkun evinde ölü bulundu. Mimar Ahmet Tuer Topçuoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Yüksel Aydın'ın kendisi hakkında söyledikleri ifadelere değinerek açıklamada bulundu. Ahmet Tuer Topçuoğlu, üslup insanın kişiliğini gösterir dedi. Karlar altında Horma Kanyonu, Pınarbaşı'nda yer alan Horma Kanyonu kar yağışı ile bembeyaz muhteşem bir güzelliğe büründü. Haberlerin devamı için kastamonugündemgazetesi.com sitesinden ya da Gündem 37 gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.